Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef üzücü bir video ile karşınızdayım. Ünlü sanatçı Orhan Gencebay sol el işaret parmağını kırdı. Talihsiz kaza Orhan Gencebay'ın evinin yakınlarında yürüyüş yaptığı esnada yaşandı. Tek başına yürüyüş yapan Orhan Gencebay'ın bir çukura takılarak yere düştüğü öğrenildi. Sol işaret parmağı kırılan Orhan Gencebay'ın acıyla kıvranarak taksiye binip eve gittiği, daha sonra da evden eşiyle birlikte hastaneye götürüldüğü belirtildi arkadaşlar. Özel bir hastanede röntgeni çekilen Gencebay'ın sol el işaret parmağının kırık olduğu, Gencebay'ın parmağına atel takılacağı öğrenildi. Orhan Gencebay daha önce de yine Boğaz'da hava almak isterken tek başına yürüyüşe çıkmış ve yine bir çukura takılarak düştüğü gündeme gelmişti. Her Şey Yolunda kanalı ailesi olarak Orhan Gencebay'a geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.